Hepinize selam dostlar. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi süper motorlarımızla birlikte koskocaman hapishanelerdeyiz. Yanımda kimler var? Gördüğünüz gibi vizörü olan, kaskı olan örümcek bebek var. Hoş geldin YouTube Play Button örümcek bebek.
Hoş buldum arkadaşlar. Merhaba, ben Örümcek Bebek. Örümcek Bebek gücü.
<laughs> Yanımızda kedi çocuk var. Kedi çocuk hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar, ben kedi çocuk. Kaskımı taktım.
Kedi çocuk bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu Enes amca?
Galiba kaskı test takmışsın. Bir bakayım, dön arkana.
Allah Allah, nasıl ya böyle iyi?
Tamam, sen öyle kullan. Kaskı çıkarma. Bir de havalı bebek Sonic var ama pek havalı değil.
Tabii havani moni bak bak vun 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 vun. Bas gaza baby, gidelim. İn lan arkamdan, arkama kızacaksın inim anca.
<laughs>
Al o zaman çalarım ben de motorunu. Örümcek bebek. Aa, tamam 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 çalmıyorum.
Tamam, durun durun.
Aa, bırak motorumu. Gel lan buraya.
Kedi çocuk <laughs> boş ver sen bunları. Gördüğünüz gibi burada hapishanelerimiz var. Hemen koskocaman hapishaneleri göstereceğim size. Gördüğünüz gibi burada karton kedi var. Burada banbanımız var. Banban değilmiş tam ismi. Roblox'ta da oyun değilmiş. Bu bildiğiniz farklı kendi başına bir oyunmuş. Sadece Roblox'ta görmüştüm ben. Sonic'imiz var, Sonic dostumuz. Bu kim? Dom Dom Yes Yes var. Süper. <laughs>
Ana düm düm. Yes şakadi bom bom bom. Onun değil mi?
Evet, ondan var. Mommy Long Legs'imiz var bir de arkadaşlar. Hadi bakalım ilk olarak kime gireceğiz? Tahminleri yorumlarda yazın. Biz de hazırsanız ilk gireceğimiz kişiyi zaten biliyorum. Gördüğünüz gibi tabii ki de iyiliğin dostu Örümcek. Pardon, örümcek bebek nereden çıktı? Sonic.
Örümcek bebek gücü. Örümcek bebek tabii ki.
Hayır, örümcek bebek değil. Hadi bakalım hazırsanız arkadaşlar ilk olarak Sonic'e gidiyoruz. Bebek Sonic.
Haydi oğlum, bu ne yiyor beni?
Ya motorlar çekiyor, motorları yiyecek. Motorları yeme bebek Sonic. Heh, tamam. Ben buradan indim, bakalım nereye. Hop, aman bismillah. Hapishaneye geldik. Burası neresi? Allah Allah. Oha, içeride birileri var. Kimse var mı? Hii, herkes ölmüş. Sonic ölmüş olamaz değil mi?
Öyle değil mi babacığım, baba Enes amca zaten ya.
Vallahi bak bebek Sonic, herkes ölü. Bak.
Örümcek bebek gücü. Buralarda ne var? Aha.
Ne var orada? Örümcek bebek gir bakalım içeriye. Bebek Sonic.
Ana, huu. Haydi haydi Enes amca, devam devam.
Ha, tamam bebek Sonic hadi.
Ana, yedim edin. Yedim beni, çıkarttın beni. Kaldım burada.
Nasıl kaldın ya? Çıksana bebek Sonic oradan.
Çıkamıyorum. Ay buton buton butonu Enes amca yani butonu.
Bebek Sonic buton <laughs> buton.
Ne bileyim, bıraksınıza. Ya beni çıkarttın.
Tamam tamam hadi gel. Acıdım, gel.
<laughs> Örümcek bebek. Enes amca ne yapacağız?
Şimdi burada butonu koyacağız. Devam edeceğiz. Tamam. Aha, farklı bir bulmacadayız. Burada ne yapacağız? Kızıltaşla birleştirme değil mi? Aynen, tamam. Kızıltaşları birleştireceğiz çocuklar. Geçilin. Kızıltaşlar al bebek Sonic sen iki tanesini kullan. Al örümcek bebek sen de iki tanesini. Bir kedi çocuk sen de iki tanesini al bakalım. Şimdi nereyle birleştireceğiz? Bebek Sonic ne yapıyorsun? Öyle bir şey yok. Aslında şöyle yapabiliriz. Durun bakalım, bastım. Oldu, kaçın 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 kaçın. Hop kaçtım ben şöyle.
Ana, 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 ana,
<laughs> Bir şey yapmadım bebek Sonic.
Bak oğlum ineceğim şimdi tünelin ne?
Yapmıyorum yapmıyorum yapmıyorum. Bak bebek Sonic yapma.
Tamam adam o yani. Enes abi ne yapacağız burada?
Anahtarı almak için hunilere götür. Nasıl yani?
Aha burada ne var ne var ne açın?
Nasıl level'ları açın? Anahtar nerede? Durun bir. Bunları açtım. Bunu da açtım. Tamam, anahtar nerede?
Örümcek bebek gücü anahtar nerede?
Bilmiyorum. Bebek Sonic sen yap bakalım.
Aha anahtarı buradan çıkarttım. Şu yeşil butona bastım anahtar çıktı.
Sonra ne yapacağız?
Ne bileyim anne anne bu niye böyle oldu ya?
Aa, bebek Sonic yanlış yöne götürüyorum. Bu tarafa gitmesi gerek.
Ya ben de biliyorum o tarafa gideceğini. Bir tek sen mi biliyorsun o tarafa gideceğini? Anne anne.
Tamam. Bir dakika.
Aa bir dakika bunu böyle götürdüm. Aa gitti gitti gitti. Tamam.
Tamam, şimdi ne yapacağım bebek Sonic?
Bunu açıyoruz. Aa böyle oldu. Bunu açıyoruz. Bu da böyle. Enes amca bak burada bir yer var.
Neresi? Hayır. İşte ha. Oo, Huni burada. Tamam, Hunilere götüreceğiz. Bebek Sonic ne yapıyorsun?
Bunu da böyle açtık bakalım.
Ha, tam doğru. Dur, yanlış. Kapat bunu. Bunu kapat. Tamam, kapattım. Ya durun, kapatın hepsini.
Nasıl kapatın hepsini? Nasıl kapatırsak nasıl gitsin?
Durun bir dakika. O tarafa gelsin ilk.
Onu en sen desin. Anne sen hiçbir şey bilmiyorsun ya. Bırak ya bırak. Sen bir şey yapamıyorsun ya. Örümcek bebek gücüne bırakın.
Tamam. He, şimdi bunu aç. Bir dakika. Aynen. Aç onu. Bu su gelecek. Aç onu.
Tamam diye açtım ha.
Tamam. Devam devam devam. Dur bir dakika, onu kaldır. Heh. Tamam, buradan bir tane şunu açtım. Daha fazla su lazım. Bunu kapat. Tamam. Nerede? <gasps> Anahtarı izliyorsun. Ne yapıyorsun, manyak mısın? Aha tamam. Şimdi bir dakika, burayı kapat. Şurayı aç. Aa, devam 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 devam. Tamam. Dur bir dakika. Bebek Sonic bak trolleme. Ya bebek Sonic valla.
Ya bir şey yapmıyor. Ki örümcek bebek yapıyor. Örümcek bebek gücü.
Örümcek bebek senin aklın yetmiyor. Dur ya. Yaşın zaten 4. Bir hiçbir şey. Aha şunu da açalım. Aç onu verin bebek Sonic. Aç onu.
Açtım ha. Aha şimdi açayım.
Ya bir dakika durun. Onu açma, onu açma. Bir dakika, hiçbirini açmayın. Bunu aç. Tamam mı? Ya bir dakika ya. Siz var ya, ben size bir de oyun oynamıyorum ya.
Bu ne şimdi sen bilmiyorsun ya.
Bir dakika, oradakileri açmayın bir. Oradakileri açmayın. Bak geç çocuk.
Nasıl Enes amca buraları açmayacak mıyız?
Açmayacağız oraları, açmayacağız. Dur dur.
Yine bak. Oyuncu öteyim ha. Keçi sen kafanı uçurayım ha.
<laughs>
<laughs> Örümcek bebek gücü. Örümcek bebek yapar bunu.
Heh tamam. Bir dakika, sakın oradan gitmesin. Lan dur dur dur. Kapat kapat kapat. Kapat bir dakika. Bunu aç. Buradan destek verdik. Oradan da destek verdik. Daha nereden? Şurayı da aç. Şurayı da aç. Ha desteğimizi. Bir dakika. Burayı açmış örümcek bebek Sonic. Burayı açmayacaksınız. Tamam. Heh şimdi gitti. Tamam şimdi burayı aç. Heh. Orayı aç, orayı aç.
Örümcek bebek gücü.
Aç orayı, aç orayı. Ulan aç orayı. Lan yanlış yere açtın.
Bu ne nasıl yapıyorsun ya?
Ya Allah sizi kahretsin ya. Aa bir tane anahtar geldi. Koş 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 koş. Aa buldum anahtarı. Tamam aldım sonunda. Ben gidiyorum buradan. Kafam vallahi arkadaşlar Allah bullak oldu bu çocukların yüzünden. Aa parkur. En sevdiğimden. Şimdi ilk ben gideceğim bakalım hazine benim olacak. Umarım hazine olur.
Benim ben de Dinleyeceğim ya ne oluyor ya?
Gelmeyeyim, ben gideceğim hazineye. Koş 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 koş. Arkadaşlar bunlar daha nereden gideceğini anlamadılar. Bakın şimdi. Aa, birisi yanarak öldü. <laughs> Sesini duydum. Şuradan şöyle koşalım. Buradan böyle hop bir dakika. Arkadaşlar şuradan şöyle buradan böyle. Of ne kadar iyi gidiyorum ya. Buradan şöyle atladım. Of of benden iyisi yok ya. Vallahi arkadaşlar benden iyisi mezarda. Aha birisi daha ölüyor. Örümcek bebek.
Örümcek bebek öldü. Olamaz.
<laughs> Tamam şuradan şöyle koş koş koş. Buradan böyle koştuk arkadaşlar. Buradan böyle. Bir kişi daha öldü. <laughs> Bebek Sonic'i gördüm arkadaşlar. Burada ne var? Oo silah. Yok artık. Aa, heh, tamamdır. Açtık bakalım. Hop geldik bakalım. <gasps> Olamaz. Kötü Sonic Exe bırakın Sonic'i. Tut tut tut. Eyvah bir dakika. Ya Sonic bir dakika dostum geldim bir dakika. Bir dakika. Tut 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 tut.
Sen bizi öldüremezsin bu silahla oğlum. Olay hayırdır?
Haydi oğlum ne? Şimdi kim geldi şekli yapıyor? Çi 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 çi.
Bir şunu da tut tut tut. Sonic dostum iyi misin?
Hey dostum selam.
İyi misin Sonic?
İyiyim dostum teşekkürler.
Tamam Emir sen iyi misin?
Teşekkür ederim, çok iyiyim, sağ olun.
Rica ederim. Hadi bakalım Sonic kendine dikkat et. Bize bir hazinen var mı?
Yok maalesef dostum görüşürüz. Sağ ol teşekkürler.
Rica ederim. Hadi gidelim.
Örümcek bebek gücü.
Hadi bakalım arkadaşlar. Buradan şimdi çıkma zamanı. Hop şuradan şöyle çıkacağız. Bir dakika şuradan şöyle çıkacağız. Hadi bakalım geri dönelim. Motoruma da atladım. Şöyle gidiyorum bakalım. Sonic'ten çıktık. İki tane şarjörüm var. Bu sefer kime gitsek?
O Enes amca ya ben Şikadi Bomb'u çok severim ya. Arkadaşlar da çok severim.
Arkadaşlar siz de seviyor musunuz? Ya şikili bom bom yes yes'i. Yani Yasin Usta'yı seven var mı bakalım?
Bin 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 bin.
Tamam yorumlarda yazın. Hadi bakalım kaç kişi seviyormuş. Bir de örümcek bebeği sevenler.
Beni herkes sever. Örümcek bebeği herkes sever.
<laughs> Akıllı çocuk ya örümcek bebek. Gel örümcek bebek girdik. Aha Yasin Usta merhaba. Anam göbeğe bak. Yasin Usta ne yaptın bunun için ya? Kaç fırın ekmek yedin?
Boş verin siz onu. Acilen şuradaki kuleyi yapmamız gerek. Zombiler saldıracak. Bom bom yes yes.
Tamam abi hemen yapalım. Skidi bom bom yes yes. Hadi bakalım. Koş koş koş. Yasin Usta ne yapacağız şimdi burada?
Şimdi yukarı çıkın. Yukarıda sandık var. Sandıkla buraları hemen kapatın.
Tamam hemen yaparız. Koş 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 koş. Hemen arkadaşlar. Hemen zombiler saldırmadan önce sandıktakiler yapmamız gerek. Aha sandıkta silahlar var. Çok da siz silahları kullanmayın. Okları kullanabilirsiniz çocuklar ama silahları kullanmayın. Kapılar var. Kapıları ben koyarım. Redstone devreleri var. Oo çok iyi. Redstone devreleriyle ben şimdi çok güzel şeyler yapacağım çocuklar. Geçelim. Şimdi var ya her yeri kapatın çocuklar. Blok aldınız mı? Bloklarla açık olan yerlerin hepsini kapatın. Çabuk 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 çabuk. Alın ben size blok atıyorum. Neredesiniz?
Enes amca biz yukarıdayız.
Al kedi çocuk sen birazcını. Şöyle birazcını sana attım. Bebek Sonic sende var mı?
Beni vay vay.
Tamam. Kedi çocuk aldın mı sen?
Aldım Enes amca. Nereleri kapatacağız?
Etrafta açık gördüğün her yeri. Örümcek bebek al sen de bunu.
Örümcek bebek gücü.
Al bakalım sen de aşağıları kapat. Burada çok iyi bir şey yapmamız gerek çocuklar. Hemen kapıları kapatalım zombiler gelmeden. Hemen koy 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 kapıyı koy. Olamaz. Koydum kapıyı tamam. Başka kapı yok mu ya, demir kapı falan? Tamam şuraya şimdi. Önce geç oradan. Heh, şimdi buraya var ya bir devre yapacağım. Yasin Usta sana zahmet geçilirsen bir devre yapayım ben şuraya. Şuna şöyle. Pardon Yasin. Ah, Yasin Usta pardon ya. Şikidi bom abi. Kusura bakma yanlışlıkla vurduk ya. Allah Allah hemen bize vuruyor.
Tamam. Şimdi burayı da yaptık. Hop hop tamam. Şimdi bunlar ne atıyor acaba? Bunları hiç denemedik ama. Bakalım. Aa iyi. Tam güzel güzel iş görürler. Bakalım başka neyimiz var? İyi tamam ya. Ama kapıyı açık kapıyor bu. Sıkıntı olabilir bizim için. Evet.
Enes amca kapının açılmaması gerek.
Evet, kapının açılmaması gerek. Kapıyı farklı bir yere mi alsak ya? Alamayız ki. Yasin Usta. Ulan ne kadar şiş koymuşsun. Geçil şuradan. <laughs> Şaka yaptım Yasin Usta. Alınma. Şöyle şöyle.
Ho ho ho, alınmam ben.
Tamam usta. Şunu şöyle koyduk. Aa tamam. Ok fırlatıyorlar. Çok iyi. Örümcek. Zombiler sesi. Zombiler geliyor çocuklar. Çabuk saldırıya geçin. Çabuk çabuk çabuk. Yukarı yukarı yukarı. Çabuk. Bir dakika, aşağıda da birisi dursun. Çabuk. Oh, ışıklar gitti çocuklar.
Enes amca aşağı dene.
Örümcek bebek yardım et.
Tamam örümcek bebek gücü.
Aa aşağıdalar, görüyorum. Tarıyorum ben burada çocuklar. Sakın kapıyı açmayın.
Anam kapıyı açtım ben yanlışlıkla.
Açın kapıyı. To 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 to. Bir dakika mermi bitti. Pa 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 pa. Gel lan buraya. To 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 to. Olamaz. Dur bekle, geldim Bebek Sonic.
Anam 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 anam.
Bebek Sonic iyi misiniz?
O anne.
Ölme Bebek Sonic.
Hayırdır örümcek bebek gücü.
Aa, kedi çocuk. Olamaz.
Aa öldüm.
Kaçma zamanı. Ben terk ediyorum burayı. Kaçış zamanı arkadaşlar. Vallahi kaçıyorum. Yapacak bir şey yok. Yasin Cengiz'de sattım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kaçmam gerek. Nereden çıkışı buranın? İmdat. Oh, oh. Tamam çık.
Ölüyorum. Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Çabuk kaçın. Bebek Sonic kaçır.
Kaçtım benim şimdi bana kaçtım.
Dur Bebek Sonic dur. Diğer bu portallar hapishaneye girmedik.
Ana ne diyorsun lan? Tamam yeni dedi. Hangisini gidecek şimdi?
Bir dakika ben seçeceğim şimdi. Sen git oraya. Bambana girdik mi? Bambana girdik galiba. Yo, Bambana girmedik.
Ben bana giyemedik.
Yasin Cengiz'e girdik. Sony'e girdik. Bir de Mommy Long Legs. Bam Bam, Mommy Long Legs ve Kara Kedi.
Aha bunu bakalım bu kime kim söylesin? O zaman ben kedi çocuk söyleyeyim mi Enes amca?
Söyle bakalım.
Bence karton kedi olsun Enes amca.
Tamam.
Olamaz örümcek bebek gücü öldüm.
Örümcek Bebek nasıl öldü?
Bilmiyorum Enes amca valla.
<laughs> Nasıl öldü o? Sen gir bakayım kedi çocuk.
Oo, anne beni girmeyin şimdi.
Girme girme sakın. Kedi çocuk sen motordan mı biniliyor? Motordan bindim. İndim. Ay az kalsın ölüyordum valla. Geldim Bebek Sonic.
Aha burada bir ne var şimdi? Burada bir şey ne yapacağız?
Aa, o mora sakın patlatmayın, tamam mı?
Ha bu mor şey ne ki? Ana.
Ne yaptınız?
Bu ne yatıyorsun lan? Al sana bebek sonic sen bak yeter ha bak velet al sana. Aa. Ana cehennedi beni.
Bebek Sonic öleceksin galiba. Ben seni öldüreyim ölmeden.
Ana.
Ne yapacağız burada? Bakalım bir. Burada ne yapacağız? Aa, bir dakika. Tuzak kapıları falan var. Galiba doğru yol. Bebek Sonic.
Ana doyuyorum içine şimdi.
Tamam. Peki çocuk.
Aa.
<laughs> Durun, doğru yolu ben görüyorum. Bir dakika. Heh, buradan. Bir dakika arkadaşlar, bakın doğru yol gözüküyor. Böyle baktığımda bakın. Bak böyle. Ha, burası değil, buradan. Devam devam devam. Buradan da böyle devam edeceğim. Devam devam devam. Örümcek bebek. <laughs> Herkes nasıl öldü? Ben kaldım galiba. Aa, buradan nereden? Ha tam buradan. Yo, buradan mı? Galiba buradan. Tamam, koş koş koş. Devam devam devam. Heh, buradan. Arkadaşlar bu çok iyi ya.
Ana öldüm ya. Ya sen bize beklesin oğlum ya. Ben seni bir de konuşmuyorum ya.
Ya konuşmazsan konuşma.
Ama amca biz.
Bir dakika ben gidiyorum arkadaşlar. Ben gideceğim. Hazine umarım buradadır. Hazineyi ben alacağım. Nereden? Nereden? Buradan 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 koş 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 koş. Devam devam devam. Vallahi hızlı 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 hızlı. Hadi hadi hadi. Vallahi yolda vuramaz onlar. Tamam geldim sayılır. O buradan buradan koştum. Oo tamam. Oha burası neresi? Bu ne? Burayı da ben geçersem.
Örümcek bebek gücü.
Ya siz nasıl geldiniz hemen?
Vanya gelin iş oğlum, haydi oğlum.
Ya bebek sonic hile yapıyor.
Ay da bizim şu ismimiz, hop bana baby.
Bak ya. Örümcek bebek sakın.
Örümcek bebek gücü.
Tamam bebek sonic. Durun ikiniz nasıl yapacaksınız orayı? Zıpla.
Aa!
Öldü örümcek bebek. Sıra sende.
Yok yok, ben hiç almayayım. Nasıl yapıyoruz bunu?
Butona bas sonra oraya zıpla.
Hadi bakalım.
Ya <laughs> bebek sonic. He hadi tamamdır. Ben böyle.
Örümcek bebek.
Ya sıra bende. Hadi bakalım. Hop. Yes. Tamamdır. Şimdi buraya atladım. Hop yes. Çok iyi bir şekilde yapıyorum. Oraya ilk atlayacağım. Sonrasında butona basacağım. Tamam. Buradan nasıl basacağım butona? Oha. Hop. Oo çok iyi. Çok iyi bir şekilde buraya. Oha burayı nasıl geçeceğim? Ulan burayı nasıl geçeceğim? İmkanı yok.
Vay bunu nasıl yapacağız ne?
Ben burayı nasıl yapamam? Bir dakika. Galiba buraya buton, blok eksik. Bende. Bırakın. Tamamdır. Şimdi burada.
Vay
Aa, öyle de olabilirmiş ama durun çocuklar. Oraya atlamam gerek. Şimdi teker teker atlayalım. Hepimiz bir anda atlamayalım. Aa, hayır. Öldüm ya.
Vay ben şimdi bunu nasıl yapacağım bakayım. Hop baby o ne?
Aa, geç yok sen de.
Al amca hoppa nasıl basacağız?
Butona basacaksın ilk. Örümcek bebek sakın ilk önce butona bas.
Bırak örümcek bebek gücü. Şimdi sıra bende. Butona bastım hop yes.
He he tamam.
O örümcek bebek işte.
Tamam şimdi oradan butona bas. Aynen. Tam o da olur. Oo.
Örümcek bebek.
<laughs> Öldü örümcek bebek. Hop hadi. Of. Tamamdır. Hop buraya zıpladık. Hop buraya da zıpladık. Tamam. Buradan oraya zıplamam gerek. Tam zıplayacağım. Hop hadi. Yes. Çok iyi yaptım be. Bir dakika buradan. Aa tamam oraya. Tamam. Onu da yapabilirim. Hadi. Yes. Tamamdır. Buradan oraya zıpladım. Bunu bir şey yaramıyormuş galiba. Hadi bakalım. At. Yes. Of. Oo patlama şeysi. Oo şuradan patlayacağız. Nereye? Oha oraya. Çüş. Bir dakika. Hadi bakalım. Hop atladım bakalım. Oo! Burayı var ya bizden kimse yapamaz. Baba bebek Sonic'e bak.
Ana hop baby hop bana.
Helal bebek Sonic. Tamamdır. Şimdi ben var ya burayı bitireceğim. Kimse yapamaz ya burayı. Bak. Aa örümcek bebek hile açtı.
Örümcek bebek gücü.
Gördüm hile açtın arkadaşlar. Gördünüz mü? Yorumlarda yazın. Örümcek bebek. Hileci örümcek bebek yazın. Bebek Sonic. Heh, ona zıplayarak vur. Zıpla sonra ona sol tık at. Hadi.
Tamam hop bana oyna.
Ya bebek. <laughs> Çok zordu bu arada arkadaşlar. Ben de zor yaptım. Ama ben bildiğim için, öyle bir şey olduğunu bildiğim için. Karton kedi. Ne yapıyorsun sen burada?
Gelme gelme.
Geleceğim. Al sana. Bırak tut tut tut. Öldürdüm. Tamamdır. Şimdi şuradan şuraya hoppala. Tam bebek Sonic.
Oyna.
Bebek Sonic gördüm, hile açtı. Hile açtı. Yes be. Arkadaşlar herkes teker teker ölüyor. Bebek Sonic de hile açtı. Sonrasında örümcek bebek de bir tek kedi çocuk açmadı.
Kedi çocuk açmaz Enes amca valla. Ben kralım.
Vallahi kedi çocuk sen kralsın. Bebek Sonic'e bak. Hileci bebek Sonic. Şöyle atlama.
Vaa.
<laughs> Bu ne? Bir dakika birisi. Kedi çocuk ya arkadaşlar herkes hileci ya. Al sana kedi çocuk. Ya öldüremiyorum da. Sandığı çaldım arkadaşlar direkt. Neyse arkadaşlar sandıkta ne var bir bakayım. Oo bir sürü şey var. Aldım arkadaşlar sandığı. Hadi bakalım arkadaşlar bu videomuzun sonuna geliyoruz. Sizleri seviyorum canım dostum. Yandaki videolar tıkla. Aa.